Aa, merhaba.
Merhaba Meltemciğim, ne haber?
İyiyim. Sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim öyle, ne yapayım? Televizyon seyrediyorum.
Heh.
Hı.
Sen niye hiç dışarı çıkmıyorsun Meltem? Hep evdesin yani. Sen bu kadar televizyon seyretmezdin ki.
Ay ne bileyim böyle iyi geldi yalnız olmak, evde olmak, böyle yayılmak filan. Bir de biliyor musun? Kumanda bende. Ha yani insan sadece şu kumandayı ele geçirebilmek için boşanmayı düşünebilir.
Hı. Gel hadi sinemaya gidelim seninle.
Ay yok. Yok ya. Ben iyiyim böyle. Vallahi güzel evde olmak. Hı. Öyle. Ya ben iyiyim. Vallahi iyiyim. Sen merak etme, ben iyiyim. Ay canım zaten yürümüyordu. Sen de biliyorsun yürümüyordu. Zaten bitmesi lazımdı yani, iyi oldu. Tabii canım. Ben Haluk'suz da yaşarım. Bak iki, iki, üç, üç gündür ben anladım, yaşarım yaşarım. Ben Haluk'suz yaşarım, gayet yaşarım. Sen hiç merak etme beni. Vallahi.
Meltem, hafta sonu bir yerlere gidelim mi?
Aa olur, gidelim tabii, gidelim.
Gidelim değil mi?
Hmm, hazır kimseye de sormayacağım etmeyeceğim, gidelim.
Bakayım şuradan biraz.
Ah.
Bir şey söyleyeceğim. İtalya'ya gidelim. Roma mı Milano mu?
Ha.
Ha?
Bilmem.
Milano. Milano'ya gidelim.
Olur. Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Bakacağım şimdi uçaklara.
Bak bakayım. Hı.
Aa, fiyat da çok uygun. Ay fiyat çok uygun.
Öyle mi?
Meltem iç hatlar gibi. Alıyorum bileti. Alıyorum. T C kimlik numaranı versene bana. Benimkini gireyim.
Ya Gönül,
Heh.
acaba bu hafta değil de böyle bir haftaya mı gitsek?
Öyle mi?
Hani, hani.
Niye?
Ben böyle bir evimin tadını çıkarayım böyle yalnız yalnız.
Nasıl istersen. Uygunmuş ama fiyatlar.
Ben belki böyle bir, bir sonraki hafta daha iyi olurum. Yani sonuçta her geçen gün bana iyi geliyor. Hı?
Olur.
Hı.
Tamam.
İyiyim ben. Sen hiç merak... İyiyim, iyiyim. İyiyim, çok iyiyim.
İyisin tabii canım.
Tabii, tabii iyiyim. Zaten niye daha önce bitirmemişim ki ben bu ilişkiyi? Bak kaç sene kaybetmişim. Daha önce olmalıydı.
Hiç Haluk'la konuştunuz mu?
Hı hı. Haluk sadece senin hayatından gitmedi. Bizim hayatımızdan da çekti gitti.
Haluk işte. Nerede kalıyor acaba?
Hiçbir şey bilmiyoruz Meltem.
Ee, onun bir sınıf arkadaşı vardı, böyle yakın arkadaşıydı. Onu aradınız mı?
Tuna arıyor. Herkesi arıyor Tuna.
Hı. Selim'i? Aradı mı?
Aramıştır. Aramıştır. Rehberdeki herkesi arıyor.
Hı. Tuncer'i aramak lazım. O kesin biliyordur nerede olduğunu.
Tuna arıyordur. Meltemciğim arıyordur.
Aman canım, ben zaten ya Haluk'u mu düşüneceğim? Yani e, baksın başının çaresine. Yani artık ben de yokum. Bak ben böyle nasıl dimdik güçlü duruyorsam o da dursun. Değil mi?
Tabii canım. Tabii tabii. Zaten bundan sonra böyle yaşayacak.
Tabii tabii. Biz Milano'ya mı gidiyorduk?
Hmm, Milano.
Tamam.
Milano biletlerine baktı mı?
Gidelim gidelim, evet gidelim. Bence de gidelim.
Bu hafta mı?
Yok.
Haftaya. Haftaya, haftaya.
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 Daha iyi. Aa babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk güzel kızım.
Hoş geldin Kemal amca.
<laughs> Hoş bulduk Gönül, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim canım benim.
Gel.
Ee, damat nerede?
Ee, ya me mesaiye.
Şey, me- mesaiye kaldı. Mesaisi varmış.
Hı hı.
Ah, yapmayın ya.
Evet.
Ona vereceğim çok güzel bir haberim vardı.
Öyle mi? Hayırdır?
Bak söylemeyin ama sürpriz aramızda kalsın.
Tamam.
Tamam söyle.
Ne?
Şampiyonlar Ligi Beşiktaş Porto maçına bilet buldum.
Aa.
Ha.
Biliyorsunuz kapalı gişe oynuyor, bilet bulunmuyor.
Ha. Baba, sen Fenerbahçeli değil misin?
Ha.
Ne işin var Beşiktaş maçında?
E, tabii Fenerbahçeliyim ama o şimdi bu milli maç kızım.
He?
Avrupa Ligi'nde e, maç yapan bütün Türk takımlarını destekliyorum. Mesela önce Beşiktaş'ı destekleyeceğim, sonra Başakşehir'i, sonra da Konya'yı. Milliyetçi adamım ben. Türk takımları Avrupa'da maç yaptığı zaman daima Türk takımlarını desteklerim.
Bravo baba.
Heh.
Güzel.
Ya damat bayılacaktı bu işe be.
Tabii bayılır.
Bulabilirsek bayılır tabii.
Efendim? Pardon, bir şey mi dedin anlamadım.
Ay, çok güzel.
Ha.
Bayılır yani. Bayılır. Değil mi Haluk? Çok sevinir. Porto maçı sonuçta.
Tabii.
Porto. Ay Porto'ya mı gitsek Meltem? Porto'ya gidelim hadi. Gittin mi sen?
Yo, gitmedim.
Gitmedim.
Ha gitmeyin canım. Porto'ya gidip ne yapacaksınız ya? Ben gittim. Memuriyette gitmiştim Porto'ya. Amasya var ya bizim Amasya. Porto'ya beş basar. Porto yerine Amasya'ya gidin. Bence daha iyi.
Bilmiyorum.
İyi değil mi?
İyi, çok güzel.
E damat gelmeyecek herhalde.
Ee, gecikecek herhalde.
Şey, telefon da kapalı olduğuna göre değil mi?
Ya.
Uzadı herhalde işi.
Evet.
Eh, o zaman bana müsaade. Yalnız e, bu sürprizi sakın açıklamayın bakın. Ben söylemek istiyorum. Damadın yüzündeki o mutluluğu görmek istiyorum.
Sen merak etme babacığım, bizden laf çıkmaz değil mi Gönül?
Çıkmaz çıkmaz Meltem.
Hadi o zaman. Hadi bana müsaade, Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz Kemal amca.
Canım hoşça kal, görüşürüz. Gelmeseydin yavrum ya.
Olsun babacığım, olur mu hiç?
Peki hadi canım.
Görüşürüz. Hadi, hoşça kal.
Hadi hoşça kal.
Meltem, ben de çıkayım çocuklara bakayım. Çok ihmal ettik onları. Uyumazsan sonra gelirim yine.
Olur sen ne olur keyfine bak, ben iyiyim. Ben iyiyim. Yani hatta çok iyiyim. Sen de benim bu kadar iyi olmamı beklemiyordun değil mi? Yani ben de şaşırdım. Böyle iyiyim.
İyisin, iyisin.
Hiç merak etme.
Neyse eğer sıkılırsan ara beni, oldu mu?
Tabii canım, sağ ol. Sağ ol canım.
Gelme, gelme hiç.
Hadi görüşürüz. Tuna'ya selam.
Tamam.
Ay Meltem Hanım. Burada mıydınız siz?
Emine?
Ben geldim.
Hı. Hı. Yu, uyu, uyu, uyudun mu? Bilmem.
Uyumuş kalmışsınız.
Aa, uy, evet, uyumuş. Hii, saat kaç?
Hii! Ay geç kalmışım. Benim duş alıp çıkmam lazım. Ay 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 ay. Ay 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 Emine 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 Emine. Hiç iyi yapmadı bu kadın ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.